Amerika ve Çin'in ticaret vergilerini doksan gün boyunca indirdiği açıklaması üzerine dünya borsalarında sert bir yükselişle güne başlıyoruz. Amazon, Apple, Meta, Nike ve Nvidia yüzde beş ila sekiz arasında değer artışıyla ticaret rüzgarından en çok yararlanan hisseler. Dolar ve yuan sert değer kazanırken Amerikan tahvilleri, altın, frank ve yen emin liman talebinin azalmasıyla değer kaybediyor. Atılan adımın küresel durgunluk senaryosunun rafa kaldırılmasını sağladığının farkındayız. Ama sert yavaşlama riski halen devam ediyor. Yapılan anlaşma sonrası Amerika'nın ortalama gümrük tarifesi yüzde yirmi üçten yüzde on üçe geriledi. Amerikan vergileri bin dokuz yüz kırk bir yılından beri gördüğü en yüksek seviyede ve iki bin yirmi dört sonuna göre altı kata yakın yukarıda. Çin'e uygulanan yüzde kırkın üzeri vergi rakiplerine göre iki ila dört kat daha yüksek. Dolayısıyla bir denge noktasında değiliz. Önümüzdeki üç ay boyunca heyecanlı günler yaşayacağız. Yüksek betalı Borsa İstanbul, küresel risk iştahının toparlanmasından en çok yararlanan piyasalar arasında yer aldı. M S C I Türkiye yüzde üç nokta beş getiriyle sene başından beri kaybının dörtte birini geri kazandı. Rusya-Ukrayna barışından yararlanan Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding ve Enka en çok yükselen hisseler. Sistemik riske duyarlı bankalar, jeopolitik riske açık havayolları ve banka sahibi holdingler piyasaya göre güçlü seyrediyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Amerikan vadelilerinde ve Çin hisselerindeki gerileme piyasaya kar satışı gelebileceğini söylüyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin sekiz yüz yirmi. Yükselişin devam etmesi durumunda ilk hedef on bin seviyesinin denenmesi olacak. Bugün açıklanacak Amerika enflasyonunda beklenti yüzde iki nokta dört. Yukarı yönlü sürpriz piyasadaki olumlu havayı bozabilir. İlk çeyrek kar açıklamaları beklentilerin altında kalan Doğuş Oto, Göknur Gıda, Selçuk Ecza, Şok Market ve Vestel'de negatif tepki bekliyoruz. Beklentileri yenen Aksa Enerji'de hafif olumlu tepki görebiliriz. Sürpriz yapmayan Torunlar'da ise özel bir tepki beklemiyoruz. Teknik bültende öne çıkan hisseler Anadolu Grubu Holding, Pegasus ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.